İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 29 Nisan Cumartesi günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Dop dolu bir bültenimiz var. Çok da güzel maçlar var. Almanya'ya özenle dikkat ettik. Birazcık zor maçlar var ama oradan da bir şey aldık. Tabii bu kadar maç varken yine 10 tane mücadelenin tam olarak analizini sizlerle paylaşacağız. Yine bütün kuponlarımıza yerleştireceğiz o maçları da zaten. 3 tane kupon paylaşacağız. Bunlardan bir tanesi sistem kuponumuz, bir tanesi ideal kupon, bir tane de korner kuponumuz olacak. Aslında cumartesileri yaptığımız şeyin aynısını yine bugün yapacağız. Geçen hafta sisteme koyduğumuz maçların hiçbiri gelmemişti hatırlarsanız cumartesi günü. Tabi hafta içinde telafisini fazlasıyla yaptık. Yani verdiğimiz bir sürü maç geldi. Bir sürü de kuponumuz geldi. Videolarda bildiğim kadarıyla yatan kuponumuz dahi yok. Ama özellikle de altını çizmek istiyorum. Bu sistem kuponla koyduğumuz maçlar zaten ekstradan riskli olan maçlar. Hani değişik bir kupon istiyorsunuz. Abi sistem kuponumuz da olsun diyen çok fazla dostumuz var. O kuponu böyle birleştirip de çok büyük paralar kazanan dostlarımız da olduğu için hala bu sistem kuponu sürdürüyoruz. Ama zaten eskilerimiz çok iyi bilirler. İsterseniz o sistem kuponuna koyacağımız maçların ideal oranlarını da size söyleyeceğiz. O şekilde de değerlendirmeler yapabilirsiniz dostlar. Bu arada bizi yeni tanıyanlar, yeni izleyenler için bir uyarım var. Muhakkak elinizde yanınızda kağıt kalem olsun. Çünkü o maçların aynı zamanda skorlarını paylaşıyoruz ve ideallerini de söylüyorum ya, isterseniz o ideallerden kendi ideal kuponlarınızı da oluşturabilirsiniz. Ha bir de ne var onu da hatırlatayım. Eğer ki bizleri yeni tanıdıysanız o abone ol tuşuna basıp bir de zil bildirimlerini açarsanız videoları paylaştığımız zaman hemen izleme şansınız olacaktır. Böylece o oranlar da gitgide düşüyorlar çünkü hafta sonuna doğru. Erkenden alıp erkenden kuponlarınızı yaparsanız daha fazla oranlarla yapabileceksiniz diyelim ve hazırsanız başlıyoruz. Kapıyı canım ligimizle aralayalım. İlk mücadelemizde Fatih Karagümrük Antalyaspor mücadelesi olsun. Karagümrük'ün oyun kalitesini aslında tabii böyle diğer maçları, hani Karagümrük'ün atıyorum Sivasspor'la Alanyaspor'la oynadığı maçları izlemiyor olabilirsiniz ama özellikle muhtemelen hepiniz o son Galatasaray mücadelesini izlemişsinizdir. Gerçekten üst düzey bir futbol oynuyorlar ve bitiricilikte kesinlikle sıkıntı yaşamıyorlar. Özellikle hem Diagne hem de Borini muhteşem işler yapıyorlar. Muhteşem gol katkıları var. Aynı zamanda zaten Karagümrük ligin en çok gol atan ve en çok gol yiyen takımı. Şimdi de Antalyaspor'la karşılaşacaklar. Antalyaspor bir hayli sallanan bir takım farkındaysanız. Oyun anlamında da bize kesinlikle güven vermiyorlar. Karagümrük öte yandan ne kadar güven veriyor örnek verirsek. Geçen hafta WhatsApp grubumuzda Galatasaray mücadelesinde ilk yarıda Karagümrük gol atar 2.60'dan vermiştik mesela. Hatta golü de Diagne atar ve sevinmez demiştik. Tam olarak öyle olmuştu. Karşımızda bu sefer Galatasaray yok. Antalyaspor varken de Karagümrük'ün burada kazanabileceğini düşünüyoruz dostlar. Karagümrük kazanırın oranını 2.23 açmışlar. Aslında sağlıklısı burada evin 1.5 üstüne gidersin mesela. 2-2 skoru da yanına alabilirsin. Çünkü maçın 1-0 biteceğini zaten ben düşünmüyorum ama birazcık da oranları yükseltelim istiyoruz. Yani ev 1.5 üst 1.87 iken maç sonucu 1 2.23 iken hadi 2.23 alalım dedik. Madem sistem kuponumuza koyuyoruz. Ha bu arada idealini de söyleyeyim isterseniz idealden mesela 2-1 bir skorum var. 3-1 de olabilir bu. Bununla paralel isterseniz 2.5 üstte de gidebilirsiniz. Neden KG var demiyorum? Çünkü maçın 3-0'da var gerçekten. Ama beklediğim skor dediğim gibi 2-1, skorumuzun oranı 8.57. Ufak inceden buna güzel bir şeyler de atabilirsiniz. Sistem kuponumuza da koyacağımız oran zaten 2.23'ten. Bunu bir değerlendirelim. Böyle bir başlangıç yapalım. Ligimizdir, zordur ve başta da söylediğim gibi zaten sistem kuponumuz da zordur diyelim. Devam edelim. Fenerbahçe'deyiz. Fenerbahçe'de ligin sonuna kadar belki de oynayacağı en zor maça çıkacak dostlar. Sivasspor deplasmanına gidecekler. Maçı anlatmadan önce bir hatırlatma yine. Beğenileri yapmayı unutmayın. Şöyle bir 1000-1500 beğenileri görelim istiyoruz. Zaten 1000 beğeniyi geçtiğimiz zaman ki artık çok kolay geliyor onlar. Çok teşekkür ediyoruz bu anlamda. O kemik kadromuza da ekstra teşekkürler. O 1000'i geçince zaten ücretsiz Telegram grubumuzda bir kupon paylaşıyorduk. Beğeni kuponu diyorduk bunun adına. Bu sefer hani arttıralım birazcık istiyoruz. Oranımız da artsın. Riskimiz de artacak tabii. Topluluk sekmemizde bir tane kupon var. 3.31 oranla. Hatta WhatsApp'ta ne yapıyorsak çok da güzel yorumlar geldi onun altına. Onun gibi bir kupon olsun. Evlatlarım İrem, Özge, Sercan 3'ü ortak bir kupon yaptılar 3.31'den. Yine o ayarda güzel bir kuponu sizlerle ücretsiz Telegram grubumuzdan paylaşalım. Kupon gelirse amenna, bereket versin. Gelmezse akşam üstüne şöyle 1500 beğenileri falan yaklaşırsak bir tane de üstüne ben kupon yapıştırırım. O beğeninin hakkını veririz inşallah diyoruz. Maça dönersek dostlar, açıkçası taraf veremediğim bir maç olacak bu. Çünkü gerçekten Fenerbahçeli oyuncuların mental anlamda çok yorulduğunu o son maçta da görmüştük. Hatta oyuncuları bırak, bence Jesus'un bile şu anda terapiye ihtiyacı var. Son maçta hatırlarsanız böyle futbolcuları toplamıştı, alkışlasınlar diye tribünlere yollamıştı. Tabii tribünlerden öyle bir tepki gelmedi. Bir de aksine herhalde orada küfürler vesaireler oldu. Jesus da tribünlere carlıyordu. Tabii haklılardı. Takımın orada şampiyonluktan olmuş belki de. Sen orada oyuncularını alkışlamaya falan gönderirsen adamı Türkiye'de öperler kardeş. Burası Portekiz'e benzemez yani. Onu bir hatırlatalım hocamıza. Beklentimi de sorarsanız belki burada Fenerbahçeli izleyenlerimizi, Fenerbahçeli dostlarımızı üzeceğim ama gerçi bana gelene kadar da o İstanbul maçında zaten üzen üzmüştür diye düşünüyorum. 2-1 bir Sivas galibiyeti bekliyorum dostlar. Tabii bununla paralel gidip de Sivas kazanır falan almayacağız. Onu da belirtelim. Burada 2.5 üstü ve KG var. 1.84 oranı var. İsterse o tarafa gitsin, 2-1 yazsın. Yeter ki bize o 3 tane gol gelsin ve çift taraftan gelsin istiyoruz. Bunun oranı 1.84. Bunda sistem kuponumuzun ikinci mücadelesi yapacağız. Hem birazcık daha sadeleştirelim, ideal hale getirelim derseniz de buradan sadece karşılıklı gol var alabilirsiniz. Zaten Fenerbahçe savunmasında bu sefer Attila Szalai de yok. Szalai de yokken zaten Fenerbahçe'nin artık savunma namına bayağı bir düşük olacağını düşündüğümüz için isterseniz dümdüz karşılıklı gol vara gidebilirsiniz. Çünkü Fenerbahçe'nin de gol yemesi muhtemelen kaçınılmaz olacaktır bu mücadelede diyelim. Ha, skorumun da oranını söyleyeyim, isterseniz değerlendirebilirsiniz. Çok zor, onun da tabii altını çiziyorum ama 2-1 skor Sivas tarafına 12.55'te oranı var. Geçtik Aristokrat Ligimize. Erken seansta Crystal Palace West Ham United mücadelesi var dostlar. Hiç uğraşma, sistem kuponuna 1.84 orandan 2-3 gol yazıp geçebilirsin. Zaten erken seans her türlü cinsliğe müsait. O yüzden muhtemelen de 1-1 bir skor beklentim var. 2-3 golünü yazıp geçebilirsin. Ha, korneri vesairesi olur mu derseniz ona da kadro görmek gerçekten bu mücadelede şart. Yani açık söyleyeyim, WhatsApp'ta bile bu maçın kadrolarını görmeden çöpünü dahi almam. Bu arada WhatsApp demişken çok da uzun uzun anlatmak istemiyorum. Zaten söylemiştim. Topluluk sekmemizde bir tane 3.31 oranlı kupon var. Onun altında WhatsApp'taki dostlarımız söyleyeceklerini de söylediler, Allah razı olsun. Zaten kaldı 23 kişilik yerimiz. Grup taştı çok şükür. Hakkını da verdiğimizi düşünüyorum. Dün ana kuponumuz yattı WhatsApp grubumuzda mesela Brighton sağ olsun. Videoda da deplasman 1.5 üstü vermiştik. Ana kupona maç sonucu 2 dedik hatta yattı ama canlılarımız o kadar güzel gitti ki kasalarının 1.5 katı 2 katı yapanlar var kasa yönetimi yaparak ya da yapmayarak birazcık da o canlının güvenini alarak 3.5, 4, 5 katı yapan dostlarımız da oldu. Bereketli olsun hepsine, hayrını görsünler tabii. Bir de canlının şöyle bir güzelliği var. Her seferinde de söylüyorum. WhatsApp ailemize de aynı şeyi söylüyorum. Yani canlıda maçı izlediğin zaman oranını vermek o tempoya göre veya kimi saldırdığına göre çok daha kolay oluyor. Hani fantazilerini yapıyoruz. Mesela yine Manchester City maçında golcü bahislerini de verdik. Oradan da bereket versin. O işte şans birazcık da. Gider o forvet son vuruşu yapmaz. Orada pasını atar, asiste yazar mesela. Bunları da yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz tabii. Ama şansın düşük olduğu planda her zaman söylediğim gibi canlı candır diyoruz WhatsApp ailemize. Hafta sonu da geldi. Hafta sonu hedeflerimizi biliyorsunuz zaten. 10 tane kupon paylaşacağız bu hafta. Öyle kararlaştırdık. 100'ün üstünde canlı tahmin vereceğiz. Korner analizlerimiz zaten fix. 20 tane maçın korner analizini paylaşacağız. Yani aslında burada videoda ne yapıyorsak 10 katını orada yapmaya çalışıyoruz, açık söyleyeyim. Ne yaptık mesela? Videoda 2 tane korner tahmini paylaşacağız. Orada 20 tane paylaşıyoruz. Kuponlarımız 1-2 yapıyoruz. Orada 10 tane yapıyoruz. Ama işte videodan çalalım da oraya aktaralım gibi bir şey hiçbir zaman olmadı. Sizler de bizim için en az onlar kadar önemlisiniz. Çünkü bu kanalı zaten hep beraber en alttan inşa ettik ve beraber götürmeye çalışıyoruz. Orada da mottomuz belli aslında. Burada da belli. Beraber kazanırız, beraber kaybederiz diyoruz. Kazanan taraftayız. Çok şükür güzel gidiyor her şey. Umarız da öyle kalırız. Çok zor. Her gün sınava giriyorum diyorum WhatsApp ailemize. Her gün o sınavı aşmaya çalışıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. Kupon oluyor, canlı oluyor. Hiç beklemediğimiz yerden bir gol yiyoruz. Başımıza bunlar da geliyor ama her zaman dediğim gibi mottomuzda sağlıklı kalmaya devam ediyoruz. Peki bu aileye nasıl katılacağız derseniz bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresimizden ulaşabilirsiniz ya da Instagram sayfamız yine Alternatif Tahminler ismiyle. Oradan da bizlere DM'den yürürseniz ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır. İlaveten WhatsApp destek hattımız videomuzun hem açıklama kısmında hem de yorumlarda bizim sabitlediğimiz ilk yorumda WhatsApp destek hattının linki var. Oradan da bizlere yazıp WhatsApp'la ilgili hem katılım şartlarını hem de aylık ücret bilgisini öğrenebilirsiniz diyelim. Devam edelim o zaman. Brentford Nottingham Forest mücadelesi var. İki tane full moral depolamış takımın mücadelesi olacak. Bir tanesi sağ olsun bizi yatırdı Brighton mücadelesinde Nottingham 3 tane gol attı. Brentford da Stamford Bridge'de Chelsea 2-0 yendi. Yani öyle tarafa marafa girecekseniz 2 kere 3 kere düşünmeniz lazım ama ne yaparız? Buradan kornere kaçabiliriz diye düşünüyoruz. En alt baremden şu anda korner oranları maalesef kapalı. Açarlarsa 8.5 üstü oradan gireriz. Açmazlarsa 9.5 üstünü burada riske edebiliriz ve korner kuponumuzun da ilk mücadelesi yaparız. Beklentim artı 12 korner dostlar bu arada. Çift taraflı 6'şer tane de korner bekliyorum, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi isterseniz burada da en alt baremden korneri aldık ve korner kuponumuzun ilk mücadelesi yaptık. Bir de son olarak Brighton Hove Albion Wolverhampton mücadelesi var. Burada da beklentim açıkçası 2-3 gol dostlar. Wolverhampton gerçekten çok iyi toparladı. Son 4 maçında zaten 3 tane galibiyet aldı. Bir tane mağlubiyetleri var arada ama aldıkları o 9 puan işte onları o düşme potasından çıkardı ve ligde tutunmayı da neredeyse garantilemiş durumdalar. Brighton'da aksine baktığımız zaman içeride çok iyi oynayan bir takım. Yani adamlar deplasmana gidiyorlar, garip garip skorlar alıyorlar ama American Express'e geldikleri zaman ekstra çok iyi oynadıklarını söylemeliyiz. Beklentimi de söyleyeyim, 2-0 Brighton galibiyeti bekliyorum ama işte o Wolverhampton'ın da moralinden dolayı burada 1-1 skor, 2-1 skor, 3-0 bu tarafa, 3-0 bu tarafa, hepsi yanımızda dursun istedik. 2-3 golün oranında 1.90 açılmış. Neden bu kadar yüksek derseniz beklentiler daha ziyade 2.5 Üst üstüne bu mücadelede ama benim beklentim dediğim gibi 2-0 skor. O skor bizim yanımızda dursun istiyorum özellikle. Dolayısıyla burada da alacağımız tercih yine sistem kuponumuza koyacağız. 1.90'dan değerlendireceğimiz 2-3 gol olacak. Geçtik Fransa'ya. Fransa'dan da aslında ideal kupona hiçbir şey koymayı sevmiyorum. Yani Paris Saint Germain olsun, Monaco olsun, Marsilya olsun sevmiyorum ama içeride öyle iyi oynayan bir Lille varken, yani Fransa'da bile evinde oynadıkları maçlarda en iyi ilk dörtte olan bir takım varken, karşılarında da çok vasat bir ekip varken ben Lille'in burada daha ilk yarıdan işi koparacağını düşünüyorum. Hani bunu birazcık sadeleştirebilirsiniz isterseniz. Biz ilk yarı 1 alacağız ana kuponumuza. 1.52 orandan değerlendireceğiz ama dersin ki ben bunu birazcık daha sadeleştireceğim. Avrupa'dan oynuyorsan zaten aynı oranı alacaksındır. Lille ilk yarıda bir tane gol atar alırsın. İstersen bunu bu şekilde ideal kuponuna da koyabilirsin. Tabii Türkiye'de yeterli oranlar bizim için olmadığından biz bunu bu şekilde değerlendireceğiz ve ideal kuponumuzun ilk mücadelesi olarak da bunu koyacağız. O zaman bir Serie A yapalım. Serie A'da da ilginç bir mücadelemiz var. Napoli aslında kolay diyebileceğimiz Salernitana ile oynayacak ama Salernitana da son haftalarda çatır çatır top oynuyor. Aynı bizim Karagümrük gibiler zaten. Dolayısıyla burada tarafa gitmeyelim. Zaten Napoli kazanır falan alacaksan 1.08 oran açmışlar. Hiç onu kovalama babacığım. Yaz burada 8.5 üstü korner, oradan da alırsın, buradan da alırsın. Her taraftan korner alabileceğini düşünüyoruz. 8.5 zaten burada açacaklardır. Alırsın bunu da korner kuponunun ikinci mücadelesi yaparsın. Bunu da geçersin. Bir de güzel bir mücadelemiz var. Roma iç sahada Milan'ı ağırlayacak. Beklentimi sorarsanız doğrudan 0 bekliyorum. 1-1'de bir skorum var. Ha tabii sadece ben skoru vermeyeyim. Sizlere de skoru soralım o zaman bu mücadelede. Skor tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hafta sonudur, bereketli olsun. Bilen 5 dostumuzu Katıl VIP Telegram grubumuzda da bir ay boyunca misafir edelim. Dediğim gibi çok da suyu bulandırmak istemiyorum dostlar. İstersen 2-0 2-0'ları falan yanına alabilirsin. O şekilde de değerlendirebilirsin. Maçın ideali belki de 2-3 goldür ama ben diyorum ki birazcık riskleyelim. Böyle sistem kuponumuz da daha da güzel bir oran versin. Bu maç gelirse zaten 3 bile bilsen tatlı bir şey alırsın. O yüzden diyorum ki doğrudan 0 seçeneğine gidelim. Bunu da alalım. Bunu da sistem kuponumuzun içine atalım. Bir de bunu değerlendirmemin bir sebebi daha var. Bu iki takım aynı puandalar abicim. Bunlar birer puan daha alsalar en fazla Inter kazansa 3'ü bu sefer aynı puanda olacaklar. Ve bunların en önünde gelen isim, yani en üstte bitiren isim Şampiyonlar Ligi potasına son anda girmiş oluyor. Dolayısıyla burada ne şiş yansın ne kebap diyecek iki ekip görebiliriz. Bunu bu şekilde bu yüzden değerlendirdik diyelim. Hadi bir de Bundesliga yapalım o zaman. Bundesliga'nın çok zor olduğunu bu hafta özellikle sizlere söyledim dostlar. Çok da böyle maçlarına üstlere üstlere dalmayın, onu söyleyebilirim sadece. İlk olarak Stuttgart-Gladbach mücadelesi aldık. Aslında Stuttgart bayağı riskli durumda şu anda. Ligden düşme ihtimalleri var. İç sahada seyircisinin önünde Dortmund karşısında bile nasıl direndiğini gördünüz. Öte yandan Gladbach da güzel bir tempo yakalamıştı. Son haftalarda biraz tökezleme var ama iyi bir oyun görebiliyoruz. Bir de bunlar ikisi bir arada eşleştikleri zaman daha önceki mücadelelerine baktıklarında her zaman karşılıklı golleri görebildik. Dolayısıyla burada da beklentim hani karşılıklı gollerden dolayı 2.5 üste gidebilecek bir mücadele. Skorumu sorarsanız 2-2 bekliyorum dostlar. Bu skorla paralel 3.5'lara veya ilk yarı 1.5'lara da işi götürebilirsiniz ama ben derim ki burada 2.5 üst ve karşılıklı gol varı alalım. 1.77 bunun oranı var. Şu da aklıma takıldı mesela. Dedim ki ya bunu dümdüz karşılıklı gol var alıp acaba ideal kuponumuza video için koysak mı? Yok dedim, koymayayım ama isterseniz İdealden siz de bir kupon yapacaksanız bu maçın 1.60'tan sadece karşılıklı gol varını da değerlendirebilirsiniz diyelim. Bu da sistem kuponumuzun 6. mücadelesi oldu. Geldik son maça. Aslında normalde böyle bir oran almam, çok iyi biliyorsunuz. Yani bizim il sınırımız oranlarda 1.37 1.38 bandıdır ama Union Berlin Leverkusen mücadelesinde ilk yarı bir tane gol kim atarsa atsın fark etmez, 1.34 oran vermişler buna. Cumartesi izlersen bu oran hayatta kalmaz zaten ama nedenini de anlamadığım bir şekilde burada ilk yarı golün oranı bu kadar yüksekken alalım bunu da dedik. İdeal kuponumuzun ikinci mücadelesi yapalım. Niye bu kadar düşük oran aldın derseniz ilk maçımız 1.52 diye zaten. Bunu da birleştirdiğimiz zaman 2.03 oran veriyor. Hedefimiz zaten iki katına katlamak değil mi? Al baba 2.03 oranını, zaten WhatsApp'takiler de bilirler. 2.03 bizim böyle hep denk gelen tatlı tutan oranlarımızdan bir tanesi. Alalım abi, deneyelim, böyle bir şey yapalım. Hiç almadım. İlk yarı 0.5 üst bu videolarda ne zaman verdim hatırlayamazsınız belki de. Ama oran bu kadar güzelken oran beni kıllandırıyor açık söyleyeyim. Bunu en azından değerlendirelim diye düşündük. Böylece ideal kuponumuzu da tamamlamış olduk. Sistem kuponunu soranlar vardır. Yeni izleyenler muhakkak vardır. Ne yapacağız bu maçları bir kere alt alta koyacağız babacığım. Altısını da alt alta koyacağız. Hepsini de çarpacağız. 72.38 oran veriyor. 23 lirayı dümdüz buraya bastığımız zaman 1664 lira verecek. Çok zor gelmesi gerçekten. Hani keşke Milan Roma'nın beraberliği gelsin dersin. Öyle bir durumdayız ama oldu da geldi. Daha önce gelmedi mi? Defalarca geldi bu videolarda ne verdiğimiz oranlar geldi. Bu da gelebilir. Gelirse abicim unutmadık unutturmayacağız demiştik. Alırsın buradan bir kısım. Sizlerden ricamızdır deprem bölgesine yardımlarınızı hala sürdürmeniz. Tutmasa da hala sürdürmeniz tabii ki. Ama tutarsa hiç olmazsa hani bizim de çorbada bir katkımız var deriz en azından. Çok da büyük bir meblağ değil. 23 lira bir deneme yapacaksın zaten. Tabii işin mantıklı kısmı da var, onu da söyleyeyim. Bunları yine alt alta koyarsın abi. Sistem 2, 3, 4, 5, 6'yı seçersin. O şekilde seçersen sana zaten 57 tane kupon oluşturacak. Sen bunları yapsaydın, yani bir bir oynasaydın sana 57 tane kupon oluşturacaktı zaten. Onu sistem sana otomatik olarak yapıyor. Bu maçların 3 tanesi hele ki dediğim gibi Roma Milan gelirse çok da büyük zarar olmaz. O 57 lira nereden baksan 30 lirasını sana geri verecektir. 4'ü gelirse artıya çıkarsın, 80-90 bandında alırsın. 5'i gelirse 200 ile 300 arasında bir para alırsın. 6'sı da gelirse zaten 791 lira verecektir. Yine altını çiziyorum. Çok zor ama denemeye değerdir diyoruz ve bitiriyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Hafta sonunun bereketli geçmesini umuyoruz. İnşallah sizler için de öyle geçer. Yerimiz çok az, imkanınız varsa da WhatsApp grubumuza bekleriz. O zaman slogan gelsin. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.